Merhaba. Bugün Anadolu'nun sosyal ve ekonomik yapısını kökten değiştiren esnaf ve sanatkarların Piri Ahi Evran-ı Veli'yi tanıyacağız. Asıl adı Şeyh Nasıruddin Mahmud el-Hoyi olan Ahi Evran 1171 yılında İran'ın Hoy şehrinde doğdu. Bağdat'ta İbn Sina ve Fahreddin Errazi gibi büyük hocalardan ders aldı. Ancak onun asıl izi Anadolu'da kurduğu eşsiz teşkilatla kaldı. Ahi Evran, Moğol istilası sonrası Anadolu'ya göç eden esnaf ve zanaatkarları bir araya getirerek ahilik teşkilatını kurdu. Bu sadece bir meslek kuruluşu değil, aynı zamanda felsefi ve ahlaki bir yaşam biçimiydi. Ahiliğin özü üç ana ilkede saklıydı. Elini açık tut, cömert ol. Kapını açık tut, misafirperver ol. Sofranı açık tut, paylaşımcı ol. Ahilik, dürüstlüğü, helal kazancı ve kaliteli üretimi temel prensip edinmiştir. Ahi kelimesi Arapçada kardeşim anlamına gelir.